Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. P U B G Mobile League oynayacağız. Arkadaşlar ilk öncelikle nasılsınız? Yani ne diyeyim? E, üzülüyorum. Yani kendim üzülüyorum. Sizlerin kararı tabi. Ama ben hatırlatmadığım için yani kendime üzülüyorum. Arkadaşlar yani abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Benim hatırlatmam yani. Ben videoda söylemedikçe kimse abone olmuyor.
It is showtime.
Like atmıyor.
It is showtime.
Ya otuz dört bin izlenmede beş yüz like arkadaşlar yani. Bence otuz dört bin izlenmeye göre çok az.
I got the triple elimination medal.
yüzde ellisi bile yani like atsa güzel olurdu.
Awesome. Awesome.
Ya bir video işte. Bir video be. Bak hatırlatmadığım bir sürü videom var.
I need a weapon.
Bir hatırlattığım video var. O da iyi yani, like falan güzeldi o videoya göre. Arkadaş yani lütfen abone olup like atın diyeceğim. İnşallah yaparsınız yani, çünkü kanala izleyenlerin yüzde doksan sekizi abone olmamış. Yani bu nasıl bir şey ya? Galiba biz videoları süs olarak koyuyoruz. Abone ol- olmaz mı ya? Yükselelim, sizlere daha iyi içerikler çekelim, anladınız mı arkadaşlar? Yani siz bilirsiniz. Şimdi arkadaşlar
Sinan senin babana amına.
Adamsan gel. Sinan adam.
Watch out.
Arkadaşlar bu arada bir konu daha var. Yani gerçekten P U B G Mobile çok sıkıntılı bir şey. Arkadaşlar bir şey iOS'ta yirmi lira olur. Neden Android'de iki buçuk lira olur? Yani adamlara yani ne istiyorsunuz adamlardan anlamadım ki. Kavgalı mısınız, nesiniz? Yani iOS, iPhone alanlar zengin mi sanıyorsunuz? Yani P U B G lütfen sesimi yani duyun. Neden bu kadar pahalı bu iOS'ta şeyler, fiyatlar? Yani arkadaşlar ben şu anda pahalılıktan Royal Pass alamıyorum. Yani tam internet sayfasından falan da adamlar değil Special Bundle'ı yani iki buçuk liraya alıyorlar. <laughs> Gittiler mi onlar? Burada dursalardı çok iyi bir pusu olurdu bu arada.
Watch out.
Güzel silahlarımız var. Bizim adamlarmış.
T-Rex'in ortaya çıkıyor oynuyor. İki dakikası var. Şuraya aynen. Nerede bu? Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Ben buraya geri dönüyorum ya. Ha, çok güzel. Üstünden geçiyor tam. Yani dibinde desem yeridir. Arkadaşlar yani Royal Pass alabilirsiniz. Ama Android'den alırsanız iyi olur. Daily Special Bundle'ı böyle on gün alırsanız iki yüz elli şeyiniz olur. on iki gün boyunca yani yirmi dört liraya mı ne? yirmi dört liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar Royal Pass. yirmi dört liraya Royal Pass alabiliyorsunuz ama on iki gün beklemesiniz. Öyle bir hesaplama. <sighs>
Watch out!
Niye bu inmiyor aşağı? Vay. Ben şu yeni işimizi bir gerçekleştireyim. Herkes yapıyor, niye biz yapmayalım ya? Ben burada bile ölürüm bak şimdi. Oh, oyuncu sayısı kaç oldu baksana. T-Rex'miş abi. Düşme lan. Öldüm ben. Ben o gördüm. Bizim adamları çağırıp rushlayacağız arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin, direkt ben gidip çağıracağım. Bir numarayı. Botmuş lan. Bir dakika arkadaşlar, size direkt alalım. Bunun mermisi biraz daha fazla.
Bir numarayı çağır.
Marked a location. I'm recalling a teammate.
Hemen. Adam baydım da adam killini çaldı orada, gördünüz. Arkadaşlar bu P doksan dürbünsüz valla kullanılmıyor. üç numara yine ölmüş. iki numara niye orada? Bu adamlar ne yapmaya çalışıyor be? B D G'deki oyuncu kaç? Ne? Bir dakika. Hmm. Adam kolay bir drop alacağını düşündü. Bizim adam da sömürüyor, biz ölürüz. Onun arkadaşı T-Rex'e inmesi yok mu adamın? Of. Git T-Rex git. T-Rex'i de aldım.
Watch out!
Git git git. Ya sen bir daha T-Rex reis. La gitsene. Ha? Birkaç kişiler bunlar.
Awesome.
Bunlar birkaç kişi olması gerekiyor ya.
Watch out!
Ya sen kullan.
Watch out!
Hadi reis ya.
Lan bir dakika ya. Grafik ayarlarını niye kapattı bu? E süreceğim mi? Allah şükür. <coughs> Adam sanki arabanın içinden yer değiştiremiyor da. Lan alana git.
Watch out!
Hmm, adamlar var. T-Rex'e binince takıla takıla gidiyor ne ya? Ne yapıyorsun öyle? T-Rex'e gezilmez bu arada bununla. Gördüm.
Thanks.
Gitsin bırak ya, bu ne? Bir numara niye orada? Neyse gelir şimdi. Biz alana yol alalım arkadaşlar.
Watch out! Marked a location.
Adam var.
Marked a location.
Gördüm.
Watch out!
Lan dinozor da orada. Bir dakika.
Marked a location.
Gel. Rushlıyoruz. Rushla. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hemen hemen hatırlatayım bir daha. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sen şunlar. Şunlar şunlar şuraya. Adam mı var? Ah!
Marked a location.
Tekte ölse ölecek.
Bir dakika, adam mı lan?
Marked a location.
Aa. Neyse düşeyim, bir şey olmaz. Ana canım hiç azalmadı ama neyse. Enerjimizi fullleyelim arkadaşlar.
Watch out!
Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum ölmüyor adam. Gördünüz çok güzel bir body vurdum. Oha oğlum bu T-Rex ne yapıyor la bizim bir numara? P U B G şu iOS fiyatlarını düzeltirse mükemmel olur. Bu arada burada biri var.
Marked a location. Marked a location.
Şurada bir kesin biri var bu arada. Nerede pusuyor?
Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out!
Hop ben de götür. Şimdi buradayım. Üç kişi kalmış, takımlar mı bilmiyorum.
Help!
Hoppa. Aa bu, bu adam bu adam bu adam.
Marked a location.
En sevmediğim. Gel gel bana gel bana gel.
I'm hit! Help! I'm hit! Help!
Bizimkiler beni şey yapmıyorlar ki.
Teşekkür ettim.
Ay. Bak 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 iki numaraya bak. Ama
Thank you.
ne kadar şey bir insan bu ya. Arkadaşlar ben siz başta gördünüz mü adamı? Bak gördüyseniz bana sövmeyin, ben görmedim. Please bana sövmeyin. Önümdeler. Numara gelip ölürse ben ya inşallah bayılır. Çünkü ona yardım etmeyeceğim. Yani gördünüz arkadaşlar, adam beni bırakırken gitti T-Rex'e bindi. Tamam. Gelmeden adamlar bitirdi bile.
Awesome.
Of. Uzun süre sonra arkadaşlar. Winli bir maç.
Arkadaşlar yani kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar yeterli. Yani iyi bir I P kasıyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolar istiyorsanız yani başka oyunlar, mesela Mortal Kombat çekebilirim. Yani Mortal Kombat kesin çekeceğim. Var. İstiyorsanız arkadaşlar çekerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.